Merhaba arkadaşlar, Nazlı'nın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonunu tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bugün sizlere istek üzerine yaprak örneği, bir diğer adı ise de merdivenli piramitler örneği olarak bilinen bu güzel modelin detaylı anlatımını yapacağım. Örneğimiz oldukça hoş ve güzel arkadaşlar. Dilediğiniz örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Örgümüz şöyle yan kısımdan bakıldığı zaman hafiften kabartılı duran bir örnek. Oldukça hoş bir model. Şöyle arka kısmımızda bu şekilde baklava dilimi şeklinde bir görüntümüz var. Arka kısmımızda da. Örneğimiz on iki ilmek ve katlarından oluşuyor hanımlar. Düz örgü kısmı için sekiz tane ilmeğe, orta kısımlardaki ters örgümüz için de dört tane ilmeğe ihtiyacımız oluyor. Toplamda on iki ilmek ve katları olarak ilmeklerinizi hesaplayabilirsiniz. Vakit kaybetmeden bu güzel örneğimizi örmeye başlayalım. Şöyle ben iki dilim üzerinden örneğimi sizlere anlatacağım hanımlar. İki dilim için toplamda yirmi dört tane ilmeğimi şişimin üzerine aldım. Kenar ilmekleri için de iki tane ilmek ilave ettim hanımlar. Toplamda şişimin üzerinde yirmi altı tane ilmeğim var. İlk sıramızda kenar ilmeğimizi aldıktan sonra sırada gelen iki tane ilmeğimizi ters olarak örelim. Ardından ipimizi arka kısma bırakıp sekiz tane düz örelim. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane düz ilmeğimizi ördükten sonra ipimizi ön kısma alıp bir, iki, üç, dört tane ters örelim. Ardından ipimizi arka kısma bırakıp sekiz tane düz olarak örelim. Düz olarak ördükten sonra ipimizi ön kısma alıp iki ilmeğimizi ters, kenar ilmeğimizi de düz örerek sıramızı tamamlayalım. Bakın sıramızın başında iki ters ilmekle başladık hanımlar. Sıramızın başında ve sonunda sadece iki tane ters ilmeğimiz olacak. Orta kısımlarda sekiz tane ilmeğimizi düz olarak ördükten sonra dört tane ters olarak öreceğiz. Yani burada ben size sadece iki dilim anlattığım için iki ters ve iki tersle tamamladım. Sıra başında ve sıra sonunda olmak üzere. Siz örneğinizin arasında dört terslerle devam edeceksiniz. En sonda benim yaptığım gibi sekiz ilmeğinizi ördükten sonra iki tane ters örerek sıranızı tamamlayacaksınız.
Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüzünde düz olan ilmeklerimizi düz, ters olan ilmeklerimizi ters örerek sıra sonuna kadar devam edelim. Arka yüz sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sıramızda tüm ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz hanımlar. İlmek kaydırmaları yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Ardındaki bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir önceki sırada ters olarak örmüş olduğum diğer ilmeğimi hemen sekiz tane ilmeğimiz olan ilk ilmeğini bu şekilde aldım ve yerini değiştirdim. İlmeğimizi yana kaydırmış olduk hanımlar bu şekilde. Ters ilmeğimiz arka kısımdan geçecek. Dikkat edelim. Şimdi ilmeklerimizi düz örerek devam edelim. sekiz ilmeğimizin ilkini ve sonundaki ilmeğini de kaydırma işlemimizi yapacağız. Birincisini yaptık. Şimdi bakın altı tane ilmeğimizi ördük ardından sonuncu ilmeğimizle yan tarafında bulunan ters ilmeğimizin yerini değiştireceğiz. Buradaki yer değiştirme işlemini de bakın arka kısımdan ters olan ilmeğimi şişimi sabitledim. Sol şişimi her ikisinin içerisinden çektim. Ön kısımdan düz olan ilmeğimi tekrar sol şişimin üzerine aldım. Bu şekilde yer değiştirdikten sonra ilmeklerimizi düz olarak örelim. Ardından bir, iki tane ilmeğimizi ördük. Bakın diğer yaprak kısmımızdayız. Tekrar ilmeğimizin yerini değiştirelim. Bu şekilde yerini değiştirdik. Düz olarak ördük. Biraz yakınlaştırayım. Ara kısımdaki ilmeklerimizi düz örerek devam edelim. Bakın sonuncu düz olan ilmeğimiz. Bunu da tekrar bu şekilde yan kısma doğru kaydıralım. Kaydırma işlemimiz hep aynı şekilde. Bir kısımdan sağa doğru çekiyoruz ilmeğimizi, diğer kısmından sola doğru. Burada tekrar aynı işlem. Bir kısımdan sağa, bir kısımdan sola. Sıra sonundaki ilmeklerimizi de düz örerek sıramızı tamamlayalım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüz sırasında tüm ilmeklerimizi ters olarak örelim.
Ters örerek arka yüz sıramızı tamamladık. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sıramızda kaydırma işlemimiz yok hanımlar. Bu sıramızda bakın ilk ilmeğimizi örmeden takalım. İlk etapta alt kısımda iki tane ilmeğimizi ters olarak örmüştük. Burada üç tane ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. Yan kısımda. Burada bu kısma kaydırmış olduğumuz ilmeğimizi de ters olarak öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden taktım. Kenar ilmeğimi ardından bir, iki, üç tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Ezan okuyor hanımlar. Kaldığımız yerden devam edelim. İlk birinci ilmeğimizi örmeden şişimize taktık. Kenar ilmeğimizi ardından üç tane ters ördük. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz. iki, dört, altı. Ardından ipimizi ön kısma alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk kurduğumuz sırada orta kısımda dört tane ters ilmeğimiz vardı. Bu sıramızda altı tane ters ilmeğe çıkarmış olduk hanımlar. Şimdi tekrar altı düz. Burada sıra başında yapmış olduğumuz gibi üç tane ters olarak örelim. Siz ara kısımlarda altı düz, altı ters, altı düz, altı ters olarak gideceksiniz hanımlar. Sıramızın başında üç ters, sıramızın sonunda tekrar üç ters. Sıramızı tamamladık. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sıramızda düz olan ilmeğimizi düz, ters olan ilmeklerimizi de ters örerek sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramızı tamamladık. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sıramızda tekrar ilmek kaydırması yapacağız hanımlar.
Kaydırma yapmış olduğumuz sırada tüm ilmeklerimizi düz olarak örelim. İlk ilmeğimi örmeden taktım. Ardından iki tane düz olarak ördüm. Şimdi burada hemen düz olan ilmeğimizi alalım. Ters olan ilmeğimizle yerini değiştirelim. Ardından düz örerek devam edelim. bir, iki, üç, dört tane düz olarak ördük. Sonuncu düz olan ilmeğimizle arkasındaki ters ilmekle yerini bu şekilde değiştirelim. Ardından düz olarak örelim. Ara kısımdaki ilmeklerimizi örelim. Son bir tane ters ilmeğimiz kalınca hemen ardındaki düz ilmekle yerini değiştirelim. Ardından düz olarak örelim. Ara kısımda dört tane düz olarak ördük. Burada sonuncu düz olan ilmeğimizde tekrar arkasındaki ters ilmekle yerini değiştirip düz olarak örelim. Ve sıramızı tamamladık. Yavaş yavaş buradaki düz ilmekler orta kısma ters ilmek olarak katılıyor hanımlar. Örgümüzün arka yüzünde bu sıramızda tüm ilmeklerimizi ters örgü olarak sıra sonuna kadar devam edelim. Arka yüz sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sıramızda ilmek kaydırması yok hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Ardından ipimi ön kısma doğru aldım. bir, iki, üç, dört tane ters olarak ördüm. Ardından bakın orta kısımda dört tane ilmeğimizi düz olarak örelim. bir, iki, üç, dört. dört tane düzümüzü ördükten sonra ipimizi ön kısma alıp ilmeklerimizi ters olarak örelim. Toplamda sekiz tane olacak. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ters ördük. Ardından ipimizi arka kısma bırakıp dört tane ilmeğimizi düz olarak ördük. Ardından tekrar ipimizi ön kısma alıp dört tane ters ördük. Sondaki kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım hanımlar. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüz sıramızda Düz olan ilmeğimizi düz, ters olan ilmeğimizi ters örerek sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bu sıramızda ilmek kaydırma işlemimizi yapacağız hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ardından bir, iki, üç tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın sonda ters olan ilmeğimle ardında bulunan düz ilmeğimin yerini değiştirdim bu şekilde. Ardından düz olarak ördüm. Arada bir, iki tane düz ilmeğimi ördüm. Ardından tekrar ilmek kaydırma işlemimizi yapalım. Bu şekilde. Ardından düz örerek devam edelim. İlmek kaydırma şeklimizde herhangi bir değişiklik yok hanımlar. Bakın ters olan ilmeğim, düz olan ilmeğimi ters ilmeğimin önünden aldım. Bu şekilde yerini değiştirdim. Düz olarak örmeye devam edelim. Bir tane ilmeğimiz kalınca hemen arkasındaki ters ilmekle yerini değiştirelim. Düz örerek sıramızı tamamlayalım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüz sıramızda var olan tüm ilmeklerimizi ters örerek sıra sonuna kadar devam edelim. Ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bu sıramızda kaydırma işlemimiz yok hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden taktım. Ardından ipimi ön kısma alıp bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Ardından bir, iki tane düz ördüm. Tekrar ipimi ön kısma alıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arka kısma bıraktım. bir, iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın bu sekiz tane ilmeğimiz iki tane ilmeğe düşmüş oldu hanımlar bu arada. İpimi ön kısma aldım. üç, dört, beş tane ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Düz olan ilmeğimizi düz, ters olan ilmeğimizi de ters örerek sıra sonuna kadar devam edelim. Arka yüz sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim.
Bu sıramızda bakın sonda iki tane ilmeğimiz kaldı. sekiz tane ilmeklerimizden. Bu iki tane ilmeğimizi de kenara doğru açacağız ve yaprağımızı tamamlamış olacağız hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki tane düz ilmeğime doğru düz örerek geldim. iki, dört tane toplamda ördüm hanımlar. Bakın hemen ters olan ilmeğimle düz olan ilmeğimin yerini bu şekilde değiştirdim. Düz olarak ördüm. Ardından diğer düz ilmeğimi de hemen arkasındaki ters ilmeğimle yerini değiştirdim bu şekilde. Düz olarak ördüm. İlmeklerimizi düz örerek devam edelim. Evet, sonuncu ters olan ilmeğime doğru geldim. Burada hemen ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Bu şekilde. Ardından düz olarak ördüm. Şimdi diğer ilmeğimizi de aynı şekilde yerini değiştirelim ve düz olarak örelim. Yaprağımızı tamamlamış olduk hanımlar. Diğer ilmeklerimi de düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüz sıramızda tüm ilmeklerimizi ters örerek sıra sonuna kadar devam edelim. Ve birinci yaprağımızı tamamlamış olduk hanımlar. Bir dahaki yaprağımızı orta kısma doğru yerleştireceğiz. Burada bulunan dört tane ilmeğimizi de ters olarak öreceğiz. Beraber kurulumumuzu yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ardından bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ördüm. Kenar kısımda bulunduğumuz için kenara yarım dilim düşüyor. Şöyle örneğimizden göstereyim. Bakın. Yarım dilim düşüyor hanımlar kenarda. İlk olarak dört tane ilmeğimizi düz olarak ördük. Ardından bakın tam yaprağımızın üzerinde olan dört tane ilmeğimizi, bakın burada iki tane ilmeklerimizi kaydırma yapmıştık. Bu şekilde dört tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane ilmeğimizi ters olarak ördükten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sıranın başında kurulumunuza dikkat ettiğiniz zaman ara kısımlar dengeli şekilde oturuyor hanımlar. Yan kısma yarım dilimimizi oturtalım. Hani burada sekiz tane ilmeğimiz vardı. Buraya dört tane ilmeğimizi oturtalım kenar kısmımıza. dört tane ilmeğimizden sonra dört ters, ardından sekiz düz. iki, dört, altı, sekiz. sekiz düz, tekrar bir, iki, üç, dört ters. Bakın sıra sonunda da tekrar yarım dilim ilmeğimiz kalmış oldu. bir, iki, üç, dört. Göstermiş olduğum şekilde ilmeklerinizi örerseniz dengeli şekilde oturtursunuz hanımlar. Şimdi sıra sonuna geldik. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüz sıramızda ters olan ilmeklerimizi ters, düz olan ilmeklerimizi düz örerek sıra sonuna kadar devam edelim. Arka yüz sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Yaprağımızın birinci kurulumunu yaptık hanımlar. Yer değiştirme işlemini. Şimdi bu kısımda nasıl yapacaksınız? Hemen onu da göstereyim hanımlar. Onun dışında hepsi aynı işlem. İlk ilmeğimi örmeden taktım. Kenar kısımda bakın yarım dilimimiz mevcut. üç tane ilmeğimizi düz olarak örelim. Kaydırma işlemi yaptığımız sıramızda bildiğiniz üzere düz örgü olarak devam ediyoruz hanımlar. Bakın sonuncu düz olan ilmeğimi hemen arkasındaki ters ilmeğimle yerini değiştirdim. Ardından ilmeklerimi ördüm. Ara kısımda bir, iki tane ilmeğimi ördüm. Bakın sonuncu ters olan ilmeğimle arkasında bulunan yaprağımızın düz ilmeğini bu şekilde alarak yerini değiştirelim. Ardından örerek devam edelim. Ara kısımda altı tane ilmeğimiz kalıyor. altı tane ilmeğimizi ördükten sonra sonda kalan düz ilmeğimizle hemen arkasındaki ters ilmeğimizle yerini değiştirelim. İlmeklerinizin yerini değiştirirken hanımlar muhakkak düz olan ilmeğinizi ön kısımdan kaydırın ki yaprağınız düzgün şekilde bir görüntü sağlasın. Şimdi diğer kenar kısmındaki yaprak ilmeğimizi değiştirelim. Bakın hemen düz olan ilmeğimi şişime taktım. Arka kısımdan ters olan ilmeğimi diğer şişimin üzerine aldım. İlmeklerimizin yerini değiştirdikten sonra örerek sıramızı tamamlayalım. Örneğimiz bu şekilde devam edecek hanımlar.
Yan kısımda iki tane ters olan ilmeğimizi yaprağımızdan ilmekler kaydırma şekliyle alarak ters örgümüze dahil ettik ve bu kısımda ilmeklerimiz çoğaldı. Yaprak kısmındaki ilmeklerimizin sayısı da ikiye düşmüş oldu hanımlar. İkinci yaprak kurulum sıramızda da kenar kısımda ters bulunan ilmeklerimizin üzerinde dört tane düz ile başladık. Yaprak ilmeklerimizin de üzerinde bakın dört tane ilmeğimizin üzerinde de ters örgümüzü başlattık. Ardından sekiz düz dört ters sekiz düz dört ters olarak ilmeklerimizi kurabiliriz. Bu şekilde yaptığınız zaman örneğinizde herhangi bir dağınıklık olmaz hanımlar. Yapmış olduğum işlemleri dikkatli şekilde izleyerek rahatlıkla istediğiniz örgülerinizde kurabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.